Evet sevgili dostlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Kanalımıza videodan önce abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çok tartışılan, çok konuşulan Mage dizilim, Mage, orta seviye Mage, üst seviye Mage nasıl yapılır, ne item yapılmalı, T R Mage'de, L R Mage'de bunu konuşacağız bugün. Ee, öncelikle ben direkt üstümüzdeki setlerden başlayacağım arkadaşlar. Kıyafetlerden başlayacağım. Bu kıyafetler nasıl olacak, nasıl olmalı? Arkadaşlar minimum benim düşüncem minimum artı altı Radiant set yapmalısınız. Artı altı Radiant seti yapmalısınız. En kötü derecede söylüyorum bunu. Artı altı Radiant setiniz olması gerekiyor. Çünkü verdiği bonuslar çok güzel bonuslar. Kötü bonuslar değiller. He, en üst seviye yapmak istiyorum derseniz tabii ki de yedi set yapmalısınız. Benim gibi mesela ben altıları dizdim. Yavaş yavaş yediye geçiyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. yedi seti de yaptığınız takdirde zaten üstünüze alacak herhangi bir ekleyecek bir iteminiz ihtiyacınız olmayacaktır. Ha, ben bunları da yapamıyorum en kötü seviye derseniz dokuz pepper set, sekiz pepper set yapabilirsiniz ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. sekiz pepper veya dokuz pepper takmayın. Radiant alt, artı altı set en iyi setlerin arasında şu anda. yedi, yediye atabiliyorsanız, yedi yapabiliyorsanız şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. yedi Radiant set ya da artı altı Radiant set yapmalısınız. Onun dışında L R Mage'ler ve F R Mage'ler staff'ına geliyoruz arkadaşlar. Staff'larda e, yedi Flash Rod mu, yedi Fire Rod mu, yoksa yedi Archmage Thunder Staff mı, yoksa Archmage Fire Staff mı? Şimdi burada insanlar fiyat performans konusunda veya fiyat konusunda pazara düşüren fiyatlarda çok fazla çelişkiye düşüyorlar. Hani Archmage Thunder Staff'ın fiyatı Archmage Flash, şey, Lunas Flash Rod'un fiyatına göre çok daha pahalı. Yani Flash Rod artı yedi bir G B civarında satılıyor şu anda. Tabii Thunder Staff'ın fiyatını ben bilmiyorum ama daha fazladır tabii ki de. Ama şiddetli bir şekilde Lunas Flash Rod artı yedi takmanızı tavsiye ediyorum. Fire'larda da aynı şey geçerli. Yani F R Mage'lerde kesinlikle Lunas Fire Rod yedi takmalı. Ee, Lunas Fire Rod yedi Archmage Fire Staff'tan daha iyi. Bana göre daha iyi. Verdiği resistanslar konusunda, giden H P konusunda olsun daha iyi arkadaşlar. O yüzden şiddetli şekilde Lunas'lara öneriyorum. Lunas takmalısınız. Ha diyorsanız ki Lunas yedi mi? Razu yedi mi? Razu yedi takılmalı. Hem L R'de hem F R'de. Razu yedi takabilirsiniz. L R'de de F R'de de arkadaşlar. Yani Razu yedi mi? Lunas yedi mi? Razu yedi.
Razu yedi mi? Lunas sekiz mi? Lunas sekiz. Kesinlikle arkadaşlar. Öyle bir çelişkiye düştüğünüz anda Lunas sekiz yapabilen Lunas sekiz yapsın. F R ya da L R fark etmez. Eğer yapamıyorsanız Lunas yedi takmalısınız. Eğer Lunas yedi ile daha üst seviyesine çıkmak istiyorsanız Razu yedi takmalısınız. Daha da üst seviyeye çıkmak istiyorsanız Lunas sekiz, F R ya da L R fark etmez arkadaşlar. Bu şekildedir. Ben kesinlikle Arch, Archmage taraftarı değilim. Bu staff'a buff gelmediği sürece, bu staff daha iyileşmediği sürece L R'si de F R'si de ben kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ve staff'lara ekleyeceğiniz rünlere gelelim arkadaşlar. Rünleri kesinlikle olarak söylüyorum. Rün, rünler F R Resistance rün bir tane kesinlikle eklemelisiniz. Onun yanında Magic bonus eklemelisiniz. Bir tane F R, bir tane de Magic bonus eklemelisiniz. Öyle getirmeye çalışın. Eğer öyle getiremiyorsanız bir tane F R garanti olsun. Diğerini artık size kalmış. Ne isterseniz Warrior atak olur, Mage atak olur. O da olur, onlar da olur. Ama M P en iyisidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Takılara geldik şimdi. Takılar çok tartışma konusu oluyor. İşte kaoslarımı üçleyelim, mistiklerimi üçleyelim, onu mu yapalım, bunu mu yapalım. Arkadaşlar ben şöyle yapıyorum açıkçası. Mystic set üç yaptım ben. Mystic set ring, Mystic Earring ring artı üç. Neden? Şimdi Mystic Ring ve Earring'de defans yok. Evet, defans konusunda biraz sıkıntı yaşıyorsun. Ama fiyat performans açısından Chaos sıfırdan daha fazla vurduğunu düşünüyoruz. Neden düşünüyoruz? Şöyle düşünüyoruz. Çünkü bunun set bonusu, verdiği set bonusu zaten Warrior'lara yüzde iki veriyor. yüzde iki Warrior'lara veriyor. İki tane de bu takının bonusunu alıyoruz. Chaos Earring ve Chaos Ring. Bunların da bonusunu aldığımız zaman yüzde beş. yüzde beş artı yüzde iki ne yapar? yüzde yedi yapar. dört parça Chaos takacaksın. dört parça Chaos taktığınızda ne oluyor? yüzde on Warrior'lara de, şey, damage artıyor değil mi? yüzde on Warrior'lara damage artmasıyla yüzde yani yüzde üç bir kaybınız oluyor Mystic taktığınızda ama Magic bonusunuz çok artıyor arkadaşlar. Bakın mesela Chaos Ring'deki Magic bonus sekiz. Bu artı üç olduğu için on sekiz, yani on fazla. Mystic seti beş yapabilen Mystic beş yapsın abi. üç parça Mystic beş. Yanındaki Chaos'ları artı iki, artı üç yapabilir. Ha diyorsanız ki daha O P bir build istiyorsanız, daha güçlü bir build, en iyisini olsun istiyorsanız damage konusunda ve defans konusunda artı iki artı üç Dual Chaos Ring. Artı iki artı üç Dual Chaos Ring. Dual Chaos Earring artı iki artı üç Chaos Pendant. Amulet of Chaos. Arkadaşlar yapmanız gereken item. Bu benim yaptığım seviye orta seviye arkadaşlar. En üst seviyesi artı ikilenmiş hali bakın. Artı ikilenmiş, artı bir de yetmez. Artı ikilenmiş earringler ve ringler en az.
Pendant, Amulet of Chaos. Belt'e geldik arkadaşlar. Belt çok fazla tartışma konusu. Millet işte Fire Breath takıyor. Ne bileyim, Longevity Belt takan var. Belt of Wisdom bile takan var. Artı üçleyip. Yani benim tamamen görüşüm L R, F R ve Ice'lardan dolayı. Okçular da var biliyorsunuz burada. Longevity Belt artı üç. İdeal itemdir. Şöyle söyleyeyim. Orta seviye bir mage'in takması gereken bir itemdir. En üst seviyesi de Longevity Belt artı beş arkadaşlar ya da artı dört. Çünkü Longevity Belt upgrade edildikçe daha güzel bonusları geliyor. Daha güzel e, resistanslar kazandırıyor ve daha iyi can kazandırıyor arkadaşlar. Bundan ötürü Longevity Belt benim tartışılmaz beltimdir. Hatta epic değil bu item, unique olmalı. O derece söylüyorum size. Çünkü O P bir belt, kötü değil. Warrior'lar bile bunu takıyor şu anda. Demek istediğim arkadaşlar, tüm build'inizi bu şekilde yaparsanız dediğim gibi orta seviye ve son seviye. Yani son seviye ne dedik takılarda? Dual iki Ring, Dual iki E Ring, Amulet of Chaos, Longevity Belt artı dört artı beş. En son seviye. yedi Radiant Set ve sekiz Fire Rod ya da yedi Razu Staff. Anklet'e geldik. Anklet arkadaşlar bende şu anda yok ama anklet önemli. Nasıl önemli? üç harfli anklet yapılması lazım. En üst seviye mage'lerde. üç harfli ankletin olayı şu. Can çekmesi var. Damage vurdukça can çekiyor çünkü. üçüncü harften sonra. O yüzden üç harfli hal hal yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani en baş harfleri A ve B olabilir. A, B olabilir. O konuda sıkıntı yok. Son harfi biraz daha güçlü olması lazım. Yani A olması lazım. S olması lazım gibisinden. C'ler biraz sıkıntıya giriyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bir mage, şöyle şu an saydığım itemlerdeki mage yıkar geçer. Nasıl geçer? yedi Radiant Set, sekiz Luna's Fire Rod ya da ya Razu yedi, Dual iki Ring Chaos, Dual iki E Ring Chaos, Amulet of Pendant sıfır. Fark etmiyor. Artı bir artı iki olmasına gerek yok. sıfır. Longevity Belt dört. S S S. Hal hal. Yıkar geçer arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu seviyedeki, şu andaki, bu tarihlerdeki bu bu şekildedir. Bir sonraki güncellemelerde, bir sonraki kıyafet değişikliklerinde veya takı değişimlerinde tekrardan yeni bir video atarız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.